Se- Selam millet.
Selam millet.
Yarım saattir konuşuyorum. Rekord tuşuna basmayı unutmuşum var ya, Allah benim cezam verecek, Sabrina ondan gülüyor. <laughs> Şimdi şu e, geçenlerde geldiğimiz e, Toyota var. E, Toyota diyorum ya. Bu Auto Frey var. Mazda. E, Peugeot bayisi. Size anlatmak istediğim e, burada ucuz araba, ne kadar ucuz araba bulabileceğinizi söylemiştim. Ama o gün burası kapalıydı videoyu çekerken. Şimdi e, Gersthoffen'de bir ufak işimiz vardı. Şimdi buraya geldik. Geçerken baktım kapıları açık. Şimdi beş dakikalığına girip bir video <laughs> video çekeceğim. Yani ucuz araba, ne kadar ucuz arabayı bulabiliriz gibisinden Almanya'da. Onun için e, şimdi içeri girelim. Sabrina burada otursun. Dışarısı çok soğuk. bir derece civarında. Zaten e, kalın giyindik bugün. E, şimdi e, içeri giriyoruz. E, gireceğim. Bir iki işte burada tur atacağım burada. Göreceksiniz arabaların fiyatlarını. Çok detaya girmeyeceğim ama alınabilecek fiyatlar ve bunları taksitle yapıyorlar. Taksitle yaptıkları için yani üç yüz euro, iki yüz euro, beş yüz euro zaten arabayı taksit yapmanıza da değmez ama yap- yapıyorlar yani yirmi otuz euro taksitle de alabilirsiniz aylık. Ee, hadi ben bir şimdi dışarı çıkayım. Ondan sonra devam edeceğim. Mazda altı yirmi altı varmış. iki bin dokuz yüz doksan. Saab dokuz yüz. iki bin sekiz yüz doksan. Corsa B on dört bir nokta dört yedi yüz doksan euro. Bakın arkadaşlar burada Mazda Corsa bir nokta dört yüz kırk dokuz euro. Bunlar fiyatları şey değil yani. Bakın burada beş yüz doksan euro Corsa bir sıfır. Şöyle de yapayım. Bu Mazda üç yüz üç yirmi üç P bir nokta beş dört yüz doksan euro. Bu Mazda'ydı. Bu da Fiat Punto. Fiat Punto dört yüz doksan euro. Peugeot üç yüz altı bir nokta dokuz dizel kombi dört yüz doksan euro.
Alfa Romeo üç yüz doksan euro. Punto bir nokta iki dokuz yüz doksan euro. Şöyle göstereyim. Tabii yapraklar döküldüğü için buraya. Twingo yüz doksan euro. Renault Twingo. Seicento dört yüz doksan euro. Gerçi camlardan biraz buğulanmış ama. Mazda Demio üç yüz elli euro. Evet. Burası gördüğünüz gibi çok büyük. İkinci el arabalar burada dolu. Şimdi orası biraz ucuz bölümdü. Burada da ucuzlar var. Opel Corsa B e, bir sıfır Special iki yüz doksan euroymuş bunun fiyatı. iki yüz doksan euro. Bu Mazda iki yüz doksan euro. Şöyle turlayayım. Şurada bir tane daha Mazda var. Bu iki bin dokuz yüz euroymuş. iki bin üç modelmiş. Artık siz de siz de kafanıza göre bir şeyler Türkiye'deki fiyat. Bakın bu Volkswagen Polo bir üç yüz doksan euroymuş. Volkswagen Polo yüz doksan, yani bisiklet parası bile değil. Burada bisikletler daha pahalı. beş yüz altı yüz euro. Corsa bir nokta dört iki bin, şey üç bin iki yüz doksan euro. Ama bu yeni, gördüğünüz gibi. Bu koskoca Peugeot üç yüz herhalde üç yüz sekiz veya üç yüz yedi. iki sıfır dizel tre, e, ten, Tendence yazıyor. iki bin beş yüz doksan euro. Yani gayet de güzel bakın. Bu Volkswagen kırmızı Bora bir nokta altı üç bin üç yüz doksan euro.
Servus.
Servus.
Kann ich dir was helfen?
Ja, ja, ich schaue, meine Freund ist der Internet. Und dann Murat, da diese hier äh, Auto, was kostet ich?
Okay.
Äh,
Gibst du mal die Preise durch, oder?
ja, und dann der Peugeot ist der diese Modell, diese Preis.
Okay. Ja, okay.
Okay, kein Problem, oder?
Schau's in aller Ruhe an. Ja, passt schon. Ist in Ordnung, gell?
Ja, danke schön. viertausendvierhundertneunzig Euro, diese Peugeot zweihundert, <laughs> Peugeot ya, Peugeot iki yüz altı C C. Ee, Renault X S P Espace dört bin dokuz yüz doksan euro. Aha, na böyle kocaman aile arabası bakın. Dev gibi.
Fiat Panda bir nokta bir iki bin dört yüz doksan euro. Opel Astra iki sıfır dizel üç bin yedi yüz doksan euro. Peugeot yüz yedi üç bin dokuz yüz doksan euro. Ama bunların tabi biraz daha modelleri yenidir. iki bin sekiz modelmiş mesela bu. Hmm. Citroen C bir bir nokta sıfır iki bin beş yüz doksan euro. Colt, Mitsubishi Colt bir beş üç bin yüz doksan euro. Toyota Avensis dizel dört bin dokuz yüz doksan euro. B M W üç yirmi Touring dört bin dört yüz doksan beş euro. Opel Vectra B iki nokta iki dizel üç bin dört yüz doksan euro. Mitsubishi Lancer bir nokta altı Comfort üç bin yedi yüz euro. Yani burası bütün arabalar, e, markalardan bulabilirsiniz. Herkes arabasını getiriyor buraya. Bir şey peşinata saydırıp alıyor, değiştiriyor. üç bin üç yüz doksan. Burası al gülüm ver gülüm bölümü. Toyota Yaris dizel Sol üç bin üç yüz doksan euro. Şöyle. Citroen C beş iki sıfır dizel Exclusive üç bin dokuz yüz doksan euro. Bakın gördüğünüz gibi. Yani burada getiriyorsunuz arabanızı, iki bine sayıyorlar. Üstüne bin veriyorsunuz, üç binlik araba alıyorsunuz. Misal misal misal. Sonra o iki binlik arabayı da diyorlar ki üç bin beş yüz, üç bin veriyorsunuz, alıyorsunuz. Adamlar öyle para kazanıyor. Hyundai Getz iki bin altı yüz. Opel Agila bir nokta iki Elegance dokuz yüz doksan euro. Bakın. Yani Almanya'ya gelecek arkadaşlar Almanya'da arabasız kalır mıyım? Şöyle midir böyle midir diye düşünmesin. Bakın Mazda üç yirmi üç F bir altı Exclusive dokuz yüz doksan euro. yüz otuz bin kilometrede daha. Ve bu arabaların kilometreleri orijinal, yani düşürme gibi bir şey yok. Peugeot üç yüz altı dokuz yüz doksan euro.
Nissan Primera üç bin iki yüz euro. Saab dokuz beş iki sıfır kombi otomatik bin sekiz yüz doksan euro. Bakın arkadaşlar, E iki yüz Mercedes dev gibi bakın. Kocaman dokuz yüz doksan euro. iki yüz yirmi dokuz bin kilometredeymiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada ufak tefek kazalar var. Şu arka taraf zaten hurdalık. Şurada mesela Ford Fiesta yüz doksan euroymuş. Scorpio, Ford Scorpio beş yüz doksan otomatik vitesmiş. Mitsubishi Colt bin üç yüz iki yüz seksen euroymuş. Golf üç iki yüz doksan euroymuş. Golf üç bir altı Bon Jovi dört yüz otuz euroymuş. Mazda M X üç dokuz yüz doksan euro. Mazda altı yirmi altı sekiz yüz doksan euro. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar böyle. Mazda üç yirmi üç F yedi yüz doksan euro. Ford Fiesta bir nokta dört Futura. Bunun fiyatı da iki bin iki yüz doksan euro. Primera iki sıfır dizel sekiz yüz doksan euro. Bu ya burası ucuzluk bölümü. Buraya geliyorsunuz, cebinizde bakın mesela şöyle çok güzel bir tane Mazda var burada. Hem de station wagon, aile arabası. Mazda altı iki sıfır Sport Kombi bin sekiz yüz doksan euroymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canavar gibi araba. Kaç paraymış? bin sekiz yüz doksan euro, yüz seksen bin kilometrede. Evet, bakın burada mesela bir tane Sport var. bin yedi yüz doksan euro Cabrio'ymuş. Mazda M X beş bir nokta dokuz. Şöyle göstereyim onu da. Bu araba bin yedi yüz doksan euroymuş arkadaşlar. bin yedi yüz doksan. Lastikleri, jantları da temiz gördüğünüz gibi. Bu da bin yedi yüz doksan euro para. Hani para değil amına koyayım. Türkiye'de bizi nasıl düdüklediklerini görün işte. Şu arabaları alamazsınız on beş yirmi milyar lira. Adam bir aylık maaşıyla gelip buradan istediği arabayı alabiliyor. Burada Kia var bir tane. Kia büyük bir tane dört bin üç yüz doksan euroymuş arkadaşlar. Bakın bu kocaman Jeep. üç buçuk V altı. iki bin beş modelmiş. iki yüz kırk bin kilometredeymiş. yüz doksan dört beygirmiş. Kia Sorento. Sorento dört bin üç yüz doksan euro. Bakın kocaman. Buna ayda ödeyeceğiniz para da yetmiş beş euro, yetmiş beş euro civarındadır. Of. Sabrina da burada bizi bekliyor.
Vallahi dondum yahu. Oh. Şöyle yapalım. Gerçekten çok soğuk bugün. Yani gördüğünüz gibi çok ucuz arabalar. Yani cebinize yüz euro koyun, yüz elli euro koyun. Gelin buradan biraz eliniz tamirden mamirden anlıyorsanız, hani ufak tefek e, eliniz anahtar tut takım tutuyorsa buradan gelip anahtar alın arabanızı. İşte sağını solunu tak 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 tak. Bir ay sonra başka araba alın. Bir ay sonra başka araba alın. Hani onu verin onu alın, onu verin onu alın. Hiç problem yok yani, sıkıntı yok. Gelin buraya. Burada bu arabalardan bedavaya verenler var. O zaman da dediğim gibi adam ne yapar? Arabayı alıyor. İşte bunun egzozu dağılmış. Ne bileyim motorunda bir problem var. Yağ kaçırıyor. Tamire götürse üç yüz, araba iki yüz. Servise geliyor buraya, diyor senin araban diyor iki yüz euro. E, tamiri kaç para? beş yüz euro. E ne yapacağım ben bunu diyor. Gidiyor birine diyor ki e Mustafa diyor benim arabayı diyor, sende araba var mı? Yok, al diyor, ben sana senin benim arabayı vereyim diyor, parasız. Hediye. Hani öyle de var. Onun için hiç Almanya'da arabasız kalmazsınız. Buradan bu küçük e, vlogu da kapatıyorum. Görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Diese Video ist kurz klein.
Ja. Bye bye.
Bye bye.